Sana vursun aslında ne var ya. Toy TV direkt filmi izliyor daha sonra.
Sol arka kapı açık ama haberiniz olsun. Şimdi bak Ahmet'in tepki. Herkese selam. Ha, böyle yapınca daha etkili oldu giriş. Herkese selam. Şimdi bir pazar günündeyiz. Hava güzel, hoş. Ahmet'i almaya gideceğiz caddeden. Oradan spor salonuna uğrayacağız. Çantaları bırakacağız. Ne yapacağız? Küçük bir forma işimiz var. Bir halı saha takımımız için forma yaptıracağız. Gidip ona daha doğrusu bakmamız gerekiyor. Kimse yok, şöyle geçelim. Onu da ayarladıktan sonra zaten videoyu bitirmiş olacağız. Yani bugünkü konularımız bu kadar. Aynayı ayarlamamışız. Hatta bir dur bakayım şunun açısı nasıl. İyi, kamera çalışıyor. Açı da güzel gibi. Şimdi iki tane kaskım var. Biri birinden bir beden küçük. Şu anda kafamda olan bu kırmızı LS2 Rookie bu. Diğeri bundan bir beden küçük. Şimdi onu saçım arkadan topuz şeklinde bağlıyken takamıyorum. Yani normal bağlıyken de takamıyorum. Sadece topuz değil. Bayağı canımı acıtıyor. Saçım sıkışıyor arada. Çekiliyor daha doğrusu. Şimdi öyle olunca onu takamıyoruz. Onu takamayınca da bunu takıyorum. Ama işte bu da ondan bir beden büyük. Şimdi birkaç gün onu takayım dedim. Onu çünkü Sude takıyordu. Şimdi kendisi memleketinde olduğu için yaz tatilinde olmamız hasebiyle. Ben de özledim biraz. Biraz değil, bayağı özledim onu. Dedim bari bir kaskını takayım, hani anısını yaşatmak gibi. Ama işte gördüğünüz gibi mesela şu an kaskı falan, diğer kaskı kafama böyle bir oturtamaz oldum. Niyeyse bilmiyorum. Yani 4 ya da 5 gün taktım o kaskı. Buna geçtim, bir gariplik hissediyorum. Gel gel üstüme çık. Allah aşkına. Lütfen ya, beni ez. Bak beni ezmeden gittin, şu an kırıldım. Bak bu da ayrı bir avel. Bak. Biz bunlara kuş diyoruz arkadaşlar. Yani kuş bildiğin. Hatta Erzurum ağzıyla kuş yani. Bu kuş. Buna uğraşma, boş ver. Delidir ne yapsa yeridir anlamında. Kuş diyoruz. Aa, ulan konuşmayı unuttum. Ha, pardon ya. Bir daldım böyle kısa bir süreliğine, kusura bakmayın. Şimdi bizim ışığımız da yanar burada zaten. Işığımız yansın, gidelim. Şöyle.
Şimdi bir konuya değinmek istiyorum. Arkamız boş. Ayna o kadar küçük ki hiçbir şey. Bak ben görünüyorum şu anda aynada hani. Ayarlayamıyorum abi. Bir de çok fazla titreşim var. Bak şöyle ayarlıyorum. Ha diyorum iyi idare eder. En azından gösteriyor biraz arka. İşte yarım dirsek yarım yol. Titreye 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 geliyor. Hiçbir şey göstermez hale geliyor da. Şurada yeşil yanıyormuş. Yakalayamadık be. Bak lafa daldık, ışık yakalayamadık. Neyse. Benzinimiz de yok. Benzin niye yok? Çünkü para yok. Nasıl görünüyoruz? Ya işte 150 cc motosiklet üstünde nasıl görünebilirsek öyle görünüyoruz açıkçası da. Bilmiyorum, şu anda kameranın açısından da bir emin olamadım. Bir kask kafama tam oturmadı. Ya oturdu da böyle bir rahat değilim gibi kaskın içinde. Garip. Yani niye yok? Para çünkü yok yani, Türkiye'de yaşıyoruz, bu herkesin sıkıntısı. Bak şu önde giden de benim eski motordan. Emisol 150. Yani aynısı değil tabii, bir kuryeye motoru satacak kadar şey değilim. Hani kurye dediğim özel hayatında kullanmak için ayrı da hani kuryelikte kullanması için birine o motosikleti satacak değilim. En azından yani öyle bir niyeti olsa bile alan adamın bana çaktırmaması gerekiyor. Çünkü kurye motorunun canı cebindedir. Yani böyle her an canı çıkabilir o durumda. Bak bak bir, iki bak adam hendek kazmış, çukur mukur değil. Yani öyle bir logar kapağı, logar değil lan o, komutan logar.
Komutan Logar mı? Onun ben amına koyayım. Yak bir tane robot.
Öyle bir logar kapağı tasarımı yok benim bildiğim de işte var, burası Türkiye bak al 3 bak. Yan yana 4 tane logar kapağı var lan. O kadar mı büyük sıkıntı var? Rize mi burası anasını satayım? Gece gündüz yağmur mu yağıyor? Neyse ha bak yine karşılaştık. Aa, kimse kimseye yol vermiyor. Şöyle bir durum var. Yüksek cc motosikleti olan adam her zaman ama her zaman kendini bir şey zannediyor. Yani motorun üstünde yürümeyi, motorla beraber yürümeyi daha doğrusu tabiri caizse bilmiyorlar. Motorun üstünde oturmayı bilmiyorlar. Aha trafikçiler.
Dadi, dadi.
Hep özenirdim abi, YouTuber'lar böyle polise falan yakalanıyor dedim.
Kardeş sana kurşun atsan işlemez ya.
<laughs> Abi yok be.
Aşağı.
Fakir kompoziti.
Koy TV direkt mevzuya dalsın ha.
Yalnız benim soyunmam biraz uzun sürecek. Plakadan sorgulamanız mümkün mü? Ruhsatı vereyim mi?
Ehliyetin var mı? Ehliyetini göster.
Ehliyeti göstereyim abi. Eksik yedik yok abi. Şöyle ehliyetimi de vereyim. Ruhsat da verebilirim istersen.
Gerek.
Yok abi o sallanıyor da düşmüyor. Tek silindir ya, titremekten kafayı yedi. Plakayı sorguluyorlar. Hani yolda çevirmeye falan takıldık. Motosiklete bindim bineli birkaç sefer hariç hiç yaşamamıştım. Abi bir arkadaşıma vermiştim. Düşürdü kırdı. Bak görüyorsun bantladıkça çıktı, artık pes ettim. O öyle ne zaman düşerse o zaman değişeyim. Bak şöyle trafikçilere can kurban ya. Vallahi adam ne güzel karşıladı. Güldük, eğlendik, espri yaptık. Bazen öyle denk geliyorsun. Motosiklet üstündesin diye sana köpek gibi davranıyor adam ya. Yani tabii iyi polisleri tenzih ederim. Tıpkı burada olduğu gibi. Bir Ali Rıza abi vardı hatta bizim bir olay yaşamıştık. Asayişten bir abi. Yani polis memuru kendisi. Öyle onun devriyesinde yaşanmıştı olay. Biz şikayetçi taraftık tabii, yani bizim <laughs> bulaştığımız bir olay yok da. O da mesela çok iyi, çok kallavi, hoş sohbet bir adamdır. Ona da buradan selam olsun.
TVS marka motosiklet. Sürücüsü Ahmet Turan Çakan. Ahmet Turan Çakan. A1 A2 sınıfı ehliyeti mevcut. Ceza puanı 0. Sakıncası yok, tamam.
İyi, ceza puanımız sıfırmış. Güzel. Abi hayırlı görevler. Abi iyi günler. Sol arka kapı açık ama haberiniz olsun. He, iyilik meleği modumuz da açık bugünlerde ya. Bayağı geç kaldık var ya, Ahmet içimden geçecek. Burada mı ki? He, burada. Ahmet içimden geçecek benim. Neyse. En azından video kaydım var.
Çıkar göster.
Yani inanmazsa açar gösteririm. Derim ki kanka bak böyleyken böyle. Aynen, korna çaldığın için geldiğini gördüm. Gerçekten çok iyi yaptın korna çalmakla. Yoksa ben yol boş zannedip hemen dalacaktım. Şöyle. Hatta senden de önce giderim herhalde ben durağa.
Şimdi bak Ahmet'in tepkisi nerede kaldı?
Hani gelmeseydin ya.
Sen kahin misin?
<laughs> Ne?
Gelmeseydin.
<laughs>
Karşın hadi.
Kanka şeyin önünde, polis evinin önünde trafikçiler durdurdu.
Sebep?
Bilmiyorum, uygulama yapıyorlarmış. Öyle kimlik mimlik verdik. Şey, ehliyet kimlik ne? Sohbet muhabbet ettik biraz. Adam diyor ki sana diyor kurşun işlemez ya bu üstündekiyle. Öteki dedi ki koy çeviye dedi, hemen olaya dalsın. Neyse Ahmet'i de aldığımıza göre muhabbete devam edebiliriz. Yüksek CC motosikleti olan, ya yüksek dediğim şöyle bir şey var. Yani 600'lü binliği olanları da yapmıyor bunu. Hani mesela benim motosikletim 150 cc. Adam 180'lik S1S kullanıyor mesela. O bile kendini benden üstün görüyor. Hani ben kimseden üstün değilim. Bunun farkındayım bireysel olarak da. Ha, sadece özgüvenim fazlaca yerinde. Tam yerinde hatta, fazla değil. Ama yani bu demek değil ki öyle 30 cc benden daha büyük motorum var diye şey yapabiliyorsun, böyle konuşabiliyorsun. Öyle şeyler yok. Kimse kusura bakmasın. Adamın mesela 250 cc'lik motosikleti var. Tek silindir CBR 250. R25 gördü mü tribe giriyor böyle. Aa benden nasıl daha hızlı olur falan filan. Hadi lan yanman lazım. Yandı. <clears throat> Yani R25 görünce tribe giriyor adam. Aa işte falan. Şimdi yine bana saplayacak gibisinden. Ben de bir Yamaha'cıyım bildiğiniz üzere. Yamaha için kurşun atar, kurşun yeriz yani icabında. İşte çıkıp böyle tribe falan giriyorlar. Bak işte salağa bak bak. Lan trafikçi var burada, geri zekalı. Eyvallah. Her neyse adam işte gidiyor o tribe bir şekilde. Sonra şey yapıyorlar. Ya işte ya YouTube kanalı olan sen değil misin falan diyorlar böyle. He, YouTube kanalı olan benim. Ha. İyi motorun Apache de güzel güzel kanka işte ya Allah kolaylık versin falan. Ama ya bunlar hep laf da şimdi. Erzurum milletini tanıyanlar bilir, bunlar hep laf. Hani böyle içten içe o şeyler. Lan hele bak şuna diyor lan, motoruna bak, <laughs> kendine bak. YouTube'a girmiş. Senin harcın mı lan diyor. Sen o bokun sineği misin falan gözüyle bakıyorlar da. İşte garip garip olaylar yani. Böyle adamların egolarıyla sınanıyorsun biraz. Ha, umursadığımdan değil açıkçası, öyle çok kafaya takılacak, çok değil, hiç kafaya takılacak bir şey değil de. Ya işte böyle milletin şey derler ya, neydim ne oldum muhabbet hani. İşte ne olduklarına bakmadan Konuşuyorlar. Bir de şu var ya, ışıklarda böyle ayağımı tam yere koyuyorum. Ondan sonra ışık yanıyor ya. Çıldırıyorum ya. Günde en az 100 kere yaşıyorum. Bu adamların egosuyla uğraşılmıyor abi. Dün mesela akşam üniversiteden çıktık Ahmet'le. Atatürk Üniversitesi'nden. Öyle caddeye doğru geçiyoruz. Bir yemek yiyelim dedik. Gece hastaneye gitmemiz gerekecekti çünkü bir iş için. Her neyse, bizim Semih'in Hyosung 250 GTR'ı var bir tane. O arkadaşlar almış onu. Yol boyunca bizimle <laughs> uğraştılar. Lan 250'siz oğlum o motosiklet ya. Ya ben bassam da geçemem yani, hiç şey yapamam. O geldi böyle bir egzozlu megzozlu da bir şey zaten. Geldi bize. Caz yaptı, durdular. İşte durum bundan ibaret yani. Adam yol boyunca bizimle uğraştı, uğraştı, uğraştı. Ben de hani şey yapıyorum, elimle tarif etmeye çalışıyorum. Birader şey yapma, uğraşma hani, o motosiklet ayrı, bu motosiklet ayrı. Benim de altımda bir tane 252 olsa gel uğraşalım da. Yani ki şundan eminim, aynı motosikletten <laughs> ben de olsa aynısından 250 GTR öyle o halleriyle yanıma bile yaklaşamazlar aslında da. İşte bunların hepsi geldi mi Ahmetciğim? Canım mı? Ne bu samimiyet ya? Allah Allah ya. Ya öyle bir durumda yani aynı özelliklere sahip motosikletlerimiz olsa yanıma bile yaklaşamayacak adamlar da. İşte durumları farklı. Ego. Erzurum'da bir tabir var. Desinlere iş yapmak. <clears throat> Pardon. Desinlere iş yapmak diye bir tabir var. Hani sırf ulan millet hani desin ki vay be falan yapsın hani. El alem ne der düşüncesiyle yapılan işler ama el alem ne deri biraz yönlendiriyorlar. Hani el alem iyi şeyler desin düşüncesiyle yapılan hareketler. Onlar da işte milleti komik duruma <laughs> düşürmekten başka bir şeye yaramıyor açıkçası da. Bakalım ne olacak. Şimdi gideceğiz. Spora başladığım ilk günden beri, hatta spora başlamadan önceden beri ta lisedeyken tuttum takımın formalarını, spor kıyafetlerimi falan aldım. Yıllardır müşterisi oldum. Dükkanın sahibinde abim gibi gördüğüm, sevdiğim bir yere gidiyoruz. Tem Spor'a gidiyoruz Erzurum'da. Adam bir numara yani. Bu arada bu sponsorlu bir video falan değil, yanlış anlamayın ama gerçekten sponsorlu bir video olsa aslında fena olmaz. Temel abi bir şey yapmak lazım, ikna etmek lazım. Şöyle en azından bir 4 tane falan forma alıp reklamını yaptırmalıyız. Ama şaka bir yana, şimdi onun yanına gideceğiz. Az önce bahsettiğim o halı saha takımımız için forma yapımı işini bir konuşacağız. Bakalım ne yapabiliriz ya da ne yapamayız. Onları bir konuşalım kendisiyle.
Ne işimiz var la burada?
Duyamadım canım.
Ne işimiz var burada?
<laughs> Kanka bizim halı saha takım var ya. Oraya forma yaptıracağız. Temel abiye gelip bir soralım dedik. Neyse işte bir gidip bakalım.
Abi sen YouTuber mısın?
Evet.
Ya ya. Hangi kanal?
KeeNMoto.
Motor kanal. Kaç takipçim var abi?
Hiç bilmiyorum. Girin bakın, bir de abone olmayı unutmayın ha. Atacağım bunu YouTube'a. 4-5 gün sonra izlersiniz kendinizi.
Nasıl abi, benim video mu çektin şu an?
Evet.
Ünlü oldum.
Evet geldik. Şu United formasının güzelliğine baksana ya. Aha içerisi de. Abi selamünaleyküm.
Böyle gelmemiştin.
Ha bir böyle gelmemiştim. Bunlarla geldim.
Allah'a şükürler. Buyur kardeş.
Bir sonraki sefer dört kolluyla geleceğim artık.
Yok, Allah göstermesin. Paraşütle inersen, uçakla gidersen.
Paraşüt olur abi. Tavanı açarsan paraşüt deneriz abi.
Hizmette sınır yok diyoruz. Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk abi. Halin keyfin nasıl?
Hamdolsun, çok şükür. İyi, sen nasılsın?
Çok şükür abi. Çok güzel bir idman yaptık. İdmanımız bitti. Şimdi yaptığımız, daha doğrusu yapacağımız şey, antrenmandan önce videoda yarım kalan işimizi tamamlamak. Forma siparişlerimizi tamamlatmaya gidiyoruz şu anda. İşte listeyi hazırladık. İlk gittim. Bilirsiniz böyle şeyleri öyle şey yapmak, kontrol etmek biraz zordur. Her kafadan ayrı ses çıkar. Herkes farklı bir fikir söyler falan. Sonunda bir şeylerde mutabık kalabildik. Şimdi gideceğiz. Siparişimizi vereceğiz. Orada da her türlü zaten spor üzere her türlü alışverişinizi yapabilirsiniz. Çok güvenilir, kaliteli malzemeleri olan bir yer. Gidelim onu da verelim. Oradan sonra videomuz bitsin. Adam kaç yaşında motor sürüyor işte. Bu işin zevki bu. Kuryelik için bile olsa motor sürüyor olmak güzel bir şey. Gidonu kilitledik. Bakıyorlar işte böyle. Garip bir durum. Abi selamünaleyküm. Evet, motor yine deli gibi yağ yakıyor. Forma siparişlerini verdik. Ahmet biraz içeride sıkıldı. <laughs> Ama sonunda çıktık, gidiyoruz.
Çekme artık.
Efendim?
Beni çekme artık.
Seni çekmeyeyim mi artık? Neden?
Ha?
İnsanlar böyle bir güzellik abidesinden neden mahrum kalsın?
Maşallah. Baştan aşağı güzellik abidesisin.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Hadi gidelim.
Çocuk aklından oldu. Evet, uzun bir vlog oldu. Aa, kim nereden geçerse. Gerçekten öyle. Neyse biz şuradan kaçalım aşağı doğru. Evet, uzun bir vlog oldu dediğim gibi. Gidelim. Videomuzu bitirelim. Editlemesi çok keyifli bir video olacak benim için. Uzun olması biraz sıkıntı sadece ama artık ona da yapacak bir şey yok. Videolar artık 2.7K ile çekiyorum. Boyutları baya baya arttı. 1080p Full HD oranla baya arttı. Yani iki katı, iki buçuk katı falan arttı açıkçası. O yüzden editlemesi, renderlaması ve YouTube'a yüklemesi biraz daha fazla vakit alıyor ama yapacak bir şey yok. Herkes kendine çok iyi baksın. Güzel bir gündü, iyi bir pazar geçirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok çok dikkat etsin lütfen. Hoşça kalın.